Motorumuz Mt25 il dışından geldi yine her zamanki gibi. Motorumuz sürekli arkadaş teker yapıyormuş motorun sahibi. Buradaki motor saplaması teker yaparken kırılmış. Bulunduğu ildeki arkadaşa gitmiş. O arkadaş da bunu buradan çıkaracağım diye içinde her yeri kesmiş, biçmiş. Bakın bu bloğun buralarını tıraşlamış ve içinde hiçbir tane diş kalmamış. Şimdi normal şartlarda direkt gelmiş olsaydı bunu biz bir şekilde söküyoruz. Bu motor bile aşağı sökülmeyecekti. Bir de bakın buna bu koruma takozlarını takıyorsunuz. Bu cıvatalar böyle yamuluyor. Şimdi ben de bunu bu tarafa sökmeye çalışıyorum motoru sökmek için. Şimdi bu cıvata da yamuk. Bu da çıkmıyor. Muhtemelen bu da içine kopacak. Şimdi işçilik birken iki olacak. Yani şu takozları takmayın arkadaşlar. Takarsanız bakın motor bu hale geliyor. Komple sökülüyor. Şimdi ben motora komple aşağı alacağım. Buraya tekrardan baga yapılacak. Bir dünya işlem yapılacak. Herkese hayırlı işler.